Flash diskten, flash bellekten program kopyalayacağız şimdi. Flash belleği tezgaha takıyoruz. Tamam. Program tuşuna bastık. Ve bu adımları izliyoruz. Program. Device. Evet. U S B man.
U S B memory.
Ve burada bir numaralı program. F input. Ve bir numaralı programı olduğu gibi yazıyoruz. bir nokta T X T'yi de yazıyoruz. T X T'yi de yazdık ve sonra F name tuşuna bastık. Sonra tezgahta hangi programı kopyalayacaksak onun numarasını yazıyoruz.
Başında o olmadı.
Sonra başında O olmayacak tabi. O sile bastıktan sonra X diyoruz. Ve program tezgahın hafızasına geldi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Flash bellekten program kopyalama bu kadar.